Kulübümüz var. Bunlar hiçbir kente nasip olmayan kurumlar. Bugün bu kahvaltımızda bir araya geldik. Ben çok fazla birkaç teşekkürüm olacak. Çok fazla konuşmadan herkese söz hakkı kalması için kısa keseceğim. Çok kısa olarak stat inşaatları konusunda bir bilgi aktarayım. Biliyorsunuz Gürsel Aksel Stadı açıldı. Gerçekten mükemmel bir stad oldu. Başta kulüp başkanımız Sayın Mehmet Sepil olmak üzere gerçekten emeği geçen herkese, siyasi temsilcilerimize, destek verenlere, emek verenlere, İzmirliler olarak teşekkür ediyoruz. Bu kentimize çok önemli, anıtsal bir eser kazandırdılar. Alsancak'ta %80 seviyelerinde durum şu anda ilerliyor. Ancak tabii pandemi koşullarında çalışılıyor son bir yıldır ve kısıtlı şartlarda bu tabii süreyi uzatan bir unsur. Ama en azından sonuca doğru ilerliyoruz. Güzel bir eser de orada olacak. Karşıyaka Stadı ile ilgili uzun hukuk mücadeleleri oldu. Bu konuda kulüp başkanımız da burada. Kendisi de anlatacakları vardır. Yakın önce bazı gelişmeler oldu. İyi gidiyor her şey. Bütün bu yatırımlara destek veren, emek veren tüm yöneticilerimize, siyasi temsilcilerimize, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yetkililerine, Sayın Bakanımıza, İzmir ve kulüplerimiz adına teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu sezonun Adnan Süvari sezonuyla adıyla oynanması için kulüplerimizin ortak bir mektupla başvurusu oldu Futbol Federasyonu'na. Bu başvurunun en güzel taraflarından biri kentin bütün dinamiklerinin bu sürece destek vermesiydi. Sayın Tunç Soyer başkanlığındaki İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu, Ege Bölgesi Sanayi Odası, Ege Ekonomisini Geliştirme Vakfı, Ticaret Borsası, İzmir Ticaret Odası ve bütün kulüplerimiz birer mektupla buna destek verdiler. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Henüz bu konuda bir gelişme olmadı ama sabırla bekleyeceğiz. Bu sene olmazsa bir dahaki sene inşallah bunun peşinden gideceğiz. Bunun yanında bir teşekkür Mahmut Özgener'e. Ticaret Odası binasında bizlere çok mükemmel bir çalışma ortamı sağladı. Hem Sayın Özgener hem yönetimine, Ticaret Odamıza çok teşekkür ediyorum.
Öte yandan uzun senelerden sonra ilk defa Büyükşehir Belediye'miz çok zor bir dönemde, çok zor bir sezonda kulüplerimize gerçekten can suyu alabilecek bir kaynak transferinde bulundu, destekte bulundu. Bunun için Sayın Tunç Soyer'e ve Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. İçinde bulunduğumuz pandemi sezonunda da bunun artarak devam edeceğine dair görüşmeler var. İnşallah bu sene bu yardım devam edecek ve bu seneyi, bu zor sezonu atlatılmasında Büyükşehir Belediye'mizin desteği önemli olacak. Bunun yanında Spor Bakanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten İzmir'de bütün kulüplerle yakın ilgileniyor. Ayrıca siyasi temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten destek veriyorlar. Ne zaman arasak, ne zaman bir sorun olsa en azından iletişime geçebiliyoruz. Bütün bunların yanında gerçekten birbirinden değerli, çok harika, mükemmel bir jenerasyon var kulüp başkanları anlamında. Sık sık bir araya geliyoruz. Biz olarak sahada rekabet ederken kulüp başkanlarımız ve kulüp yönetimlerimiz saha gerisinde işbirliği ve güç birliği yapabilmenin değerini de anladık bu dönemde. Ve bu görüşmeler, bu birliktelik devam ettiği sürece eminim ki İzmir'de çok daha güzel, çok daha başarılı işler yapacağız. Biz İZVAK olarak bu sürece karınca kararınca destek verebilmekten dolayı da mutluyuz. Hem katılımlarından dolayı sevgili kulüp başkanlarımıza hem sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu arada birçoğunu tanıyorsunuz. Ben bir kulüp başkanımızı size tanıtmak istiyorum. Hasan Canoğlu, genç bir kardeşimiz. Bergama Belediyespor'un başkanı, şu anda üçüncü bir sene geri döndüler. İnşallah bu sene yeni şampiyonlarımız olacak. Ona gönülden inanıyoruz. Çok iyi gidiyor takımlarımız. Çok iyi bir başlangıç yaptılar. Hemen hemen hepsi. İstisnasız hepsi çok başarılı şu anda. Birkaç hafta geçti ama puan sıralamalarında çok iyi yerdeler. Bu sene inşallah şampiyon değil, şampiyonlar çıkaracağız şehrimizden. Küçük bir özürü sizinle paylaşmak durumundayım. Sayın Tahir Şahin bugün katılmak istiyordu. Menemen Spor Kulüp Başkanımız, eski belediye başkanımız. Ancak aynı saate bir mahkemede bir duruşması denk geldiği için sizlerden çok özür diledi. Bunun yanında Altınordu Kulübümüzü de kulübümüzün Sayın Barış Orhun Bilge temsil ediyor. Mehmet Bey bugün katılamadı.
Bunun dışında tam kadro buradayız ve beraberiz. İnşallah sizlerin de desteğiyle bu zor sezonda bütün şehir dinamiklerinin desteğiyle bu zor dönemi aşacağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Oturduğumuz yerden mümkün olduğu kadar hepimiz bir şeyler söyleyebiliriz. Ancak farkındasınız, mikrofonu peçeteyle tutuyorum. Her değişiklikte herkes kendi peçetesini kullanırsa bir sorun yaşamamış oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Ben sözü
Tugay Başkanı verin de bir Karşıyaka Stadı için anlatsın.
dur. Önce Kulüpler Birliği Başkanımız var. Önce Kulüpler Birliği Başkanımız ve Göztepe Başkanımız. Ona mikrofonu vermek istiyorum.
Var.
Evet.
Değerli İzmir basın mensupları, İZVAK yöneticileri, sayın kulüp başkanları, çok kısa konuşacağım. Çünkü esas konuşmamızı sohbette yaparız. Yani sorular varsa elimden geldiği kadar cevaplandırmaya çalışacağım. Ama şöyle diyeyim, yani İZVAK niye önemli? İlk önce oradan başlayayım. Hakikaten daha önce İzmir takımları arasında bilindiği gibi oldukça vahşi bir rekabet vardı. Yani özellikle benim bu sene 7. yılım. Hatta bu rekabet zaman zaman anlamsızlaşan, İzmir'e hiçbir faydası olmayan bir rekabetti. Bu İZVAK çatısında Ali Başkan seçildikten sonra İZVAK çok önemli bir görevi üstlendi. İzmir'in bütün takımları motivasyon getirdi. Hakikaten bu çok önemli. Bayağı da onun için hem İZVAK yöneticileri hem çok İzmir takımlarına ortak bir şekilde zor günler geçirmek için de yardımcı oldu. Onu da belki de hiçbir şey örneği olmamış şekilde kulüp başkanları kendi aralarında anlaşaraktan Bu tür yapılacak yardımları formüle ettiler. Yani mesela bugün yeni kardeşimiz bize katıldı. Yarın yapılacak bir yardımda onun alacağı yardımın payı belli. Bu çok önemli. Yani yarın olabilir. Bugün bir takım Süper Lig'de olabilir, diğerleri Birinci Lig'de. Hiç önemli değil. İleride oluşturduğumuz bu yeni birlikteliklerle bütün bunların çözümü geldi. Dedim, söylediğim gibi belki de hiçbir büyük şehirde olmayan bir şeyi İzvak'la beraber başardık. Şimdi İzmir spor açısından esasında çok şey yapılabilecek bir şehir. Yani sadece futbol değil, çok başarı sağlayabilecek bir şehir. O kadar çok başarı var mı? Yok. Futbolda da yok, birçok alanda da yok, amatör branşlarda da yok. Bunu çoğaltmak zorundayız. Bunu hep birlikte çoğaltmak için de basında çok büyük bir ihtiyacımız var. Yani bu spor bilinci hep beraber yaymak zorundayız. Çünkü ne olursa olsun büyük şehiriz biz. Büyük şehir olduğu için çok doğal olarak bir sürü takım var. Ama bu çok takım şehir olmayı onu bir avantaja çevirmenin yollarını hep beraber bulmak zorundayız. Örneğin bugün İstanbul'dan 6 tane takımı varsa, yani İzmir'den bir olması ayıp. Bu gözle bakalım. Ay bir tane takımımız var, ne iyi değil. Niye bir takımımız var? Niye işte Alp'ın Menemen Spor şu an uğraşıyor birincilikte. Karşıyaka inşallah. Dolayısıyla hepinize hoş geldiniz diyorum. Demin söylediğim gibi bir soru olursa göztepe hakkında, Kulüpler Birliği Başkanı olduğum için Türk sporu hakkında, futbol hakkında cevap vermeye çalışırım. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, hatta dostlar diyeyim artık birçoğumuzla dost olduk, arkadaş olduk bu yolda. Sayın Kulüp Başkanlarım, hepimiz hoş geldiniz, hoş geldik. Bahsettiğimiz şeylerin hepsi aramızda konuştuğumuz, defalarca kere konuştuğumuz ve daha nice kere konuşacağımız konular. Ben bir konuda özellikle sizlerle ilgili konuda özellikle değinmek istiyorum.
Biz bir aileyiz. Tabii ki de bizde organik bağlarımız var. Spor ve basın her zaman iç içe olmuştur. Şu an pandemi dolayısıyla da spor camiası tüm ekonomik koşullarda zorluk yaşansa da aslında İzmir'in belli bir süredir basın konusunda da özellikle bir ulusal televizyon kanalı konusunda da bir eksiğimiz olduğu için bizlerin sizlere de destek olması gerekiyor. Sizlerin de bize destek olması gerekiyor. Bizim beraber büyümemiz gerekiyor bu konuda. Bizim üzerimize bu konuda size destek vereceğimiz ne varsa özellikle buradan beyan etmek istiyorum. Arkadaşlarım da bana katılacaktır. Bu konuda biz elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız. Aynı şekilde daha sık bir araya gelelim, daha çok bu pozları verelim. Kimse bizi yalnız görmesin. Ne sizleri yalnız görsün, ne de bizleri yalnız görsün. Bugün burada özellikle buluşmamızın amaçlarından bir tanesinde bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada artık biz İzmir olarak el ele verdiğimizi göstermemiz gerekiyor ve kulüp başkanlarımız da bir süredir Sayın Ali Erten İZVAK Başkanlığı'nı aldı ve yoğun bir mesai harcıyor ama ekip arkadaşlarımız, yani Sayın Mehmet Sepil'in kulüpler birliği olması bizim için çok onur verici ve bize güç katan bir durum. Aynı şekilde diğer kulüplerimizin profesyonel ligde başarılı olmaları hepimize güç katıyor. Bugün Alsancak Stadyumu devam ediyorsa bu birliktelik sayesinde. Bugün Karşıyaka Stadyumu'nun tekrar devamı konuşuluyorsa bu birliktelikler sayesinde. Hepimizin burada beraber iyi niyetli bir şekilde beraber olmasının sayesinde. O yüzden bu buluşmaları olabildiğince daha sık yapalım, daha ulaşılabilir olduğumuzu, her zaman kapımızın sizlere açık olduğunu, sizlerin de biz olduğunu bildiğimizi ifade etmek istiyorum burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu süreçlerde. Bu zorluklar içerisinde İzmir basınını daha iyi yerlere getirmek için mücadele ettiğiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Ve tabii ki bazı süreçler yaşanıyor pandemi sebebiyle de olsun vesaire de ama bu süreçleri dediğim gibi birlik ve beraberlikle aşacağımıza inanıyorum. Ben ana temamda bunu her zaman söylemeye çalışıyorum. Ve sizlerle birlikte bu kahvaltıda olduğum için çok hepinizi canı gönülden İzmir basınına verdiğiniz katkılardan, bize sunduğunuz katkılardan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ediyoruz. Gerçekten fedakar bir başkan. Altay ve Türk futbolu adına da özellikle teşekkür ediyoruz.
Herkes konuyu
Var var, peçete var.
konuyu bırakıyoruz.
Değerli dostlar, günaydın. Hoş geldiniz. Aslında bir aile kahvaltısı gibi bu. Ben uzun zamandır görmediğim dostları da gördüm. Kendi adıma da çok mutluyum. Teşekkür ediyorum kulübümüz adına da. Değerli başkanlar birçok şeye değindiler. Merakla da Turgay abi bekleniyor şu anda. Aslında İzvak'ın misyonundan hareketle birlikte güçlüyüz.
Merak edilen bir şey de yok aslında.
Günün sloganı olarak aslında bunu vermek istiyorum ben. Bu şehir sadece ülkenin değil, Akdeniz'in çok önemli bir kenti. Ali Başkan nezdinde İzvak'a, bütün yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Özellikle bu sinerjinin, bu birlikte güçlü olmanın ne demek olduğunu buradan İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Tunç Bey ve ekibine de bir teşekkür göndermek istiyorum. Hem bu anlamda hakikaten pandemi döneminde bize güç verdiler, yanımızda oldular. Bununla beraber de İzmir'in spor kenti olması anlamında da çok önemli voleybol gibi, maraton gibi çok farklı bakış açıları geliyor. Dolayısıyla da bizim tabii ki özellikle farklı amatör branşları olan kulüplerimiz itibariyle de çok önemli gelişmeler olduğunu bir İzmir evladı olarak çok keyifle takip ettiğimi ifade etmek isterim. Ama futbolda iyi şeyler gelecek. Herkesin bununla ilgili bir planı, bir strateji olduğunu görmek hepimizi mutlu ediyor. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Yani soru olursa mutlaka cevap vereceğim kulübüm adına da. Sağ olun.
Ben de herkese merhabalar diliyorum Sayın Başkanlarım, basınımızın değerli temsilcileri. Biraz geç kaldım ama İzmirli olmamın gereğini yerine getirdim geç kalarak sanıyorum. Başkanlarım zaten söylenecek her şeyi söylediler. Çok da güzel şeyler söylediler ama bu güzel şeyler gerçekten gerçek. Yani biz uzun süreden beri kulüp başkanlarımızla birlikte İZVAK çatısı altında sanki aynı kulübün üyeleri gibi beraberiz. Hatta bir iki böyle kendi aramızda yaptığımız toplantıyı gizli kamerayla çekip şey yapsak, göstersek hakikaten herkes rol yaptığımız zanneder bir birlikteliğimiz var. Bu birlikteliğe şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız da katıldı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten verdiği destekle beraber.
Basınımızı zaten hep yanımızda görüyoruz. Biraz daha yakınımızda görmek hakikaten isteriz. Ara sıra bu konuyla ilgili görüşmelerimiz oluyor. Özgür çok güzel söyledi. Bir televizyon kanalımız yok. Yani İzmir'de güçlü bir televizyon kanalımız yok. Belki bu konuyla ilgili bir çalışma yapılabilir. Stat konusuna gelince güzel gelişmeler oldu. Gerçekten ciddi bir adım atıldı ama bu ciddi adımın altında bu işe tutmadan, usanmadan destek veren İZVAK'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunu 5 seneden beri yaptığı hukuki mücadele olmasa belki biz evvelsi günkü masada olma ihtimalimiz biraz zayıf olurdu. Kulüp başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Birlikte durduğumuz, verdiğimiz görüntünün, bu işten görüntünün yansımasını orada da gördük. Çünkü daha önceki masalarda ya işte öteki kulüpte var, bu kulüpte var lafları hiç konuşulmadı. O masada o güçlü olmamıza neden olan Tunç Bey'e de, belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gelişme oldu ama burada en önemli şey iki ayrı siyasi partinin aynı masada hiç çıkar kavgası konuşulmadan Karşıyaka'ya ve İzmir'e yapılacak bir hizmetin yani hani gerçekten orada olmanızı isterdim. Yani ben açıkçası çünkü hiç ne siyaset konuşuldu ne oy konuşuldu iki taraftan da. Sanıyorum mutlu sona varacağız gibi düşünülüyor. İşte dün Ali Başkan'la da konuştuk planlar konusunda, şey konusunda da. Bakalım bir süreç başlıyor. O süreci efendim <laughs> ya o biraz daha bende kalsın istiyorsanız. <laughs> Ondan sonra ben herhalde 10-15 gün sonra bir yakında detaylı bilgi vereceğiz. Yani 15 güne daha ihtiyacımız var ama en büyük adım atıldı. En büyük sıkıntı giderildi. Bunun içine finans da dahil olmak üzere. Bakalım, bekliyoruz. Bir şey söyleyeyim.
Proje aynı mı başkanım?
Ben teşekkür ediyorum.
Başkan, 2 hafta sonra yapacağın açıklamayı merakla bekliyorum.
Yani şimdi iki hafta isteyen de hani şimdi saygısızlık etmeyelim diye izin rica ediyorum.
Ama belediye başkanlığına geçmeden önce.
Spor Avcı.
Mustafa.
Ya başkanım, ben soracak yok. Her hafta taş oluyoruz zaten.
Başkanımızın mesajı ne var?
Bugün sanırım basın günü diye biliyorum. Basın destek için buradayız. Ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Bizi tabii ki bir araya getiren bir tane İzmir Gücü Spor Vakfı var. Bu vakıf daha önce de çalışmalarının birçoğunda ben yine o vakıfta da bir olarak her zaman yanında olmuştum. Fakat bu yeni gelişmedeki Ali Ertan Başkanlığındaki vakfın çok güzel işler yaptığını görünce inanılmaz keyif aldım. Ve seve seve bu vakfın bir neferi olmayı Ali Başkan'a birkaç kez defalarca teklif ettim. Vakfın da her zaman yanında olacağım. Şimdi kulüp başkanı hepsinden ve samimi duygularını ileri, hayır dememek imkansız. İnşallah bu işten samimi duygular her zaman devam eder. Ve inşallah da yanımızda olur diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, kulüp başkanlarımız olarak son sözü yeni en genç başkanımız Bergama Belediyespor Başkanı'na veriyorum mikrofonu.
Özgür konuştu ama burada.
Özgür konuştu.
Hayır ya, en gençler.
Maalesef başkanım.
Evet, öyle oldu.
Şu anda öyle oldu.
Yaşlanıyoruz abi.
Öncelikle aranızda olmaktan çok mutluyum. Onu tekrar dile getireyim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Benim hep söylediğim bir şey var. Futbol sadece bir oyundan ibaret değil. Futbol aslında şehirlerin tanıtımı için, şehirlerin marka değerini arttırmak için de çok önemli. Bu bağlamda da Göztepe Kulübümüzü ve diğer kulüpleri de tebrik ediyorum. Çünkü bu şehri çok iyi temsil ediyorlar. İnşallah Mehmet Sepil Başkan'ın dediği gibi de diğer kulüplerimiz de en kısa zamanda eskisi gibi, o eskide olduğu gibi üst liglerde Spor Toto Süper Lig'de inşallah görürüz. Tabii ki zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte planlamalarımızı, yapılanmalarımızı hazırlıyoruz ama tabii finansal anlamda zorluklar çekiyoruz. Bu anlamda da Ali Başkanım ve Kulüpler Birliği Başkanımız Mehmet Sepil Başkanım çok ciddi anlamda çalışıyorlar. Biz de üstümüze düşen görevi yerine getirmek için ben Ali Başkanımla kısa bir toplantı yapmıştım. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız demiştim. Bu toplantı da çok iyi oldu. Basınla buluşmamız da çok iyi oldu. Burada Özgür Başkanıma da katılıyorum. Sizle daha sık görüşmemiz gerekiyor. Daha sık toplantılar yapmamız gerekiyor. Bu bağlamda da Bergama olarak üzerimize ne düşüyorsa hazırız.
Sizle daha fazla görüşmek adına, daha fazla buluşmak adına. Diğer takım başkanlarıma da, diğer kulüp başkanlarıma da şimdiden başarılar diyorum. İnşallah bu sezon sonunda yine Ali Başkan'ın dediği gibi şampiyonluklar gelir. İzmir'i en iyi şekilde temsil ederiz. Tekrardan herkese hoş geldiniz diyorum. Hayırlı bir sezon diliyorum.